Hasan'ımın düğününü, Hasan'ımın düğününü yapacağım.
Oteller de amma pahalanmış be.
Çok güzel şeyler aldım. Evet.
Hayret bir şey ya.
Yavaş. Yavaş be kardeşim be.
Ya olmaz ki canım. Azıcık bir hortla almak lazım.
Kardeşim be.
Kusura bakma, şimdi toplarız kardeşim.
Ne yaptın ya? Her şeyi dağıttım be.
Al şunu.
Ver şunu ver.
Al. Al şunu.
Şunu da ver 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 ver.
Ferhat.
Pardon.
Ferhat. Sen yaşıyorsun kardeşim.
Ne oluyor ya?
Sultan demişti. Ferhat'ın öldüğüne inanmıyorum demişti de kimse inanmamıştı ona. Demek ki içine doğmuş kızın.
Aa, manyak mısın kardeşim ya?
Yaşıyorsun kardeşim be.
Ne oluyor ya?
Allah Allah. Ne oluyor ya? Ne Ferhat'ı ne diyor bu şaşkın?
Beyefendi, Tankut'u birine benzettiniz herhalde.
Hı.
Tankut mu? Tankut kim?
Aa, Tankut benim.
Hadi canım, şaka mı bu? Komik ama.
Ya öf.
Tankut ha? <laughs> Hiç güleceğim yok da. <laughs>
Hadi ya.
Beyefendi, siz kimden bahsediyorsunuz bilmiyoruz. Bu bey Tankut. Başkasıyla karıştırdınız herhalde. Lütfen bizi rahat bırakın. Gidelim Tankut'cum.
Bir saniye Pelin'cim. Adam be.
Yaşıyor. Yaşıyor. Ferhat yaşıyor. Oyna oyna. Çak. <laughs> Ferhat yaşıyor millet. Hadi inin aşağı. Ferhat'ı gördüm, yaşıyor. Ya insenize be.
Ne? Ne? Dayı sen ne diyorsun?
Yaşıyor.
Doğru mu söylüyorsun?
Ne yaşıyor mu?
Gördüm.
Yaşıyor mu dedin anam?
Yaşıyor.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Vay.
Ferhat yaşıyormuş. Doğru söyle, inanmıyorum gerçekten.
Ay. Yaşıyormuş kızım, yaşıyormuş.
Ay, yaşıyormuş.
Gördüm diyorum size, yaşıyor.
Vay vay. Amanın komşular.
Yaşıyormuş kardeşim.
Size söylüyorum Ferhat, gelin.
Yaşıyormuş.
Ya gözlerimle gördüm Beter Ali. Yaşıyor diyorum. Yaşıyor. Ferhat yaşıyor. Durun, durun, durun. Bir sakin ol ya. Ya bir sakin olun. Herkes anlatacağım. Bir dakika.
Ben anlatacak.
Müsaade edin bana.
Durun be.
Şuraya çıkayım bir saniye, bir saniye.
Ha çık oraya çık. Ha, tamam.
Anlatacağım tamam hadi.
Tamam hadi anlat.
Nasıl gördün hanım?
Anlatacağım.
Çarşıda mı gördün?
Ferhat'ı çarşıda gördüm, çarpıştık.
Çarpıştınız mı?
Nasıl çarpıştınız?
Çarşıda. Ya şimdi alışverişten geliyordum.
Çarşıda görmüş anam. Ha.
Abi baktım elinde paketlerle karşıdan bir görüyor. Çarptım ben buna. Yere düşüyor. Abi baktım bizim Ferhat.
Ama.
Evet Ferhat.
Gördün mü sürprizleri seven Allah'ın işini? Hiç ummadığın anda anam koydu karşına, işte sürpriz yaptı.
İyi peki niye gelmedi Ferhat?
Gelmedi çünkü beni hatırlamadı.
Nasıl hatırlamadı seni?
Ya beni geçti. Kendini bile hatırlamıyor abla.
Allah Allah.
Yeminle.
Ha.
Tankut bir isim takmış kendine.
Yarım akıllı. Sakın Ferhat diye başkasına çarpmış olmayasın sen.
Ne? Hayır abla.
Beklenirse de vallahi beklenir.
Yok abla. Yalan değil. Yeminle Ferhat'tı o. Suratını çamurla sıvasanız yine tanırım Ferhat'ı. Kardeşim ya.
Ya tanır tanır da tanımadı bence.
Allah'ım sana şükürler olsun ya. Ya biliyordum ya, yaşadığını biliyordum
Vay
Yaşıyor yaşıyor.
ya.
vay vay.
Hepimizin gözü aydın.
Aydın aydın.
<laughs>
Ya peki şimdi ne yapacağız biz?
Yaşadığını öğrendik ya, buna da şükür. Elbet bulacağız izini.
Beter haklı. Yaşadığını öğrendik. Vallahi yüreğimize bir soğuk su serpildi. Artık uyanık olacağız. Ferhat'ı bulmaya bakacağız.
Yaşa.
Allah ya. Ay canım aferin lan sana. Bulmuş.
Alo, Nuran. Kızım bana yardım et. Dinle şimdi. Bana sahte bir nikah memuru bulman lazım yarına kadar. Parası neyse vereceğiz. Sahte nikah kıyacak bana. Uf, tamam çok konuşma. Anlatırım sonra. Ha, unutmadan bir de orkestra bulmam lazım. Kimi aramam lazım? Aa, versene numarayı.
Alo buyurun. Organizatör Rıza'nın cebi. Her türlü düğün, nişan, sünnet, konser, kutlama organizasyonu itinayla yapılır şipşak.
İyi günler beyefendi. Yarın düğünümüz için bir orkestra lazım. Bir yardımcı olabilir misiniz acaba?
Ayıp ettiniz hanımefendi. Emredin size dünyanın en büyük orkestrasını göndereyim şipşak.
Yok yok. Büyük orkestra istemem.
O zaman ben size küçük bir orkestra göndereyim.
Küçük de istemiyorum.
O zaman ben size ortaya bir karışık yapayım. Merak etmeyin. Ben size normal bir orkestra getireceğim. Adresi alayım şipşak. Evet, yazıyorum. Sokak. Evet. Evet. İyi günler. Hey millet, iş çıktı. Düğüne gidiyoruz, düğüne.
Allah! Gelsin şifaliler.
<laughs> Ali koş alanlara pembe teyzelere haber ver. Düğüne çalmaya gideceğiz.
Hadi.
Tamam enişte.
Bir dakika ya. Düğüne gideriz de Ferhat yok. Solistsiz ne yapacağız biz?
Allah Allah. Seninki de laf mı kardeşim? Biz öldük mü? Çıkar söyleriz aslanlar gibi.
Helal olsun.
Aslan Beter abim.
Koçumsun be koçum.
Yaşa.
Hadi.
Aman!
Aşık oldum, aşık oldum, bir romana aşık oldum. Aşık oldum, aşık oldum, bir romana aşık oldum. Sorma bana kim diye, sevdiğim kadın romancık. Sorma bana kim diye, sevdiğim kadın romancık. Boyuna posuna kurbanım onun, kaşına gözüne hayranım onun, gülüşüne nazına hastayım onun, boyuna posuna kurbanım onun. Sorma bana kim diye, sevdiğim kadın romancık. Sorma bana kim diye, sevdiğim kadın romancık.
Allah! Ver coşkuyu be Beter, ver coşkuyu anam. Ver anam ver.
Beter! Beter!
Ha?
Gelinle damat geliyor.
Müzik mor, müzik mor. Sevgili konuklarımız, şimdi de piste gelin ve damat geliyor. Gelin ve damada kocaman bir alkış. Evet, geliyorlar.
Aa!
Ferhat! Ferhat!
Ne oluyor ya? Ne oluyor hanımefendi? Aa, ne yapıyorlar ya? Pelin, hanımefendi yapmayın ne olur ya hanımefendi. Yapmayın ne olur ya.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Kim bizim Tankut'u görse Ferhat deyip boynuna sarılıyor. Ne biçim iş bu ya?
Hanımefendi, biriyle karıştırdınız herhalde. O Ferhat değil, o Tankut.
Hanımefendi Tankut'um ben, lütfen bırakın beni.
Ya ne diyorsun be?
Bu be?
Ya sen beni tanımadın mı Ferhat? Sultanı ben, sevgili Sultan.
Aa.
Ne? Sevgili mi? Vay! Bizim kızın üstüne gül koklasın ha. Vurayım mı şimdi sana?
Baba,
Vurayım mı?
Baba, ortada bir yanlış anlama var. Onlar Ferhat sanıyorlar. O aslında Tankut.
Evet, ben Tankut'um, ben Tankut'um.
Oğlum ne sen Ferhat'sın be.
Hafızayı sıfırlamış mı pembe?
Kafa 1500 olmuş.
Bak kara çocuk, sen Cennet Mahallesi'nden Ferhat'sın oğlum, unuttun mu? Roman Mahallesi'nden Ferhat.
Çalgıcı Ferhat be, çalgıcı.
Ne romanı ya?
Keman çalardın hani.
Ne çalgısı abi, Tankut'um ben ya. Ne cennet mahallesi ya. Hanımefendi lütfen bırakın beni ya. Ben mühendis değil miyim Pelin?
Ha, tabii tabii mühendissin.
Bak.
Aa, roman, aa, roman canım.
Mühendis. Mühendis.
Roman! Aa, roman!
Ama durun be, bir kavga etmeyin. Bence bir test yapalım. Roman mı mühendis mi olduğunu ortaya çıkarırız.
Buyurun.
Evet.
Test mi? Ne testi?
Alın hanım sazları elinize. 1, 2, 3 başladı, geç. Aa bak, aa bak, bak, bak. Aa. İşte anam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Anam işte giriyor havaya. Ay işte girdi.
Oyna oyna.
Allah.
Aa.
Aman. Aman.
Aa.
Stop stop.
Ah.
Stop dur oğlum dur. Stop stop.
Ha hatırlandı mı?
Gördünüz mü hanım?
Ya.
Oğlan romandır ha. Oynak roman havasını duyunca kendini tutamadı, oynamaya başladı. Bu bizim Ferhat'tır, Ferhat.
Ya kızım ne diyor bunlar? Tankut romandır diyorlar.
Defolun gidin. Bu Tankut.
Sen beni Ferhat'ımı
Durun lütfen. Ya hanımefendi.
Ya.
Pardon Rıza ya. Ya Pembe abla. Ya ne yapıyorsun ya? Ya Pembe abla Sultan anana bir şey söyle, vurdu bana.
Sultan dedi.
Olayım sana Pembe abla dedi.
Allah Sultan Pembe abla.
Canım benim.
Demek her şey numaraydı ha?
Yo, yo.
Allah! Kız Pelin, demek bu Tankut değil ha. Kandırdın bizi ha.
Baba dur, açıklayabilirim her şeyi lütfen baba, lütfen.
Lan sus, neyi açıklayacağım? Karnı burnunda nişanlı Tankut değilse herif Ferhat çıkıyor. Sen ne dolaplar çeviriyorsun?
Anam adam bizi vuracak vallahi vuracak.
Abi. Abi.
Siz karışmayın bu işe.
Tamam abi.
Tamam abi sus sus.
Namusumuzu beş paralık et. Son duanı et dedim.
Durun!
Sen kimsin lan?
Ben Tankut'um.
Aa, Tankut.
Tankut.
Aa Tankut.
Kalk Pembe abla, kalk kalk.
Allah.
Pembe abla.
Kalk kalk.
Kalk kız ana.
Pembe kalktı.
Sen de yoksa sahte Tankut musun?
Hayır, ben gerçek Tankut'um. Çok pişmanım Pelin. Lütfen beni affet. Aklım karışmıştı. Hala seni seviyorum.
Ama sen demiştin ki.
Sana söylediklerim hepsi bir hataydı Pelin. Şimdi başka bir şey söylemek istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Stop stop. Anam damat değişikliğiyle düğün devam ediyor. Herkes görevinin başına.
Kız ana.
Ne var?
Sen Ferhat ölmesin, ortaya çıksın. Seni ona vereceğim dememiş miydin? Azur düğün de var. Hala sözünde durur musun?
Veriyor musun Pembe Sultan'ı?
Aman defolun gidin be kafamdan. Yapar mıyım öyle şey ben?
Ya ne oluyor ya?
Vantilatör gibi ne dönersin be? Bıktık kız senden.
Kız!
Ya bir durun ya. Ya
Vermiyorum, vermiyorum.
Ya.